Evet, Türkiye'nin Maldivlerinden dedik. Şu an neredeyiz? Akvaryum koyundayız. Kısa bir canlı yayın yapalım buradan dedik. Bugün teknemizi deniyoruz. Ufak bir arızası vardı. Onu giderdik. Test sürüşü için de buraya geldik. Kuzenle beraber akşam akşam şöyle bir deniz sefası yapalım dedik. Burası Akvaryum koyu. Dikili'nin Maldivleri, Türkiye'nin Maldivleri diyelim. Garip Adası karşısı. Burası da Kalem Adası. Arkası Ilıca Koyu. Şurada uçta Hanımın Koyu var. Bu taraflara gelmeyenler için bir tavsiyemdir diyeyim. Mutlaka gelin görün. Buraya karşıdan Bademli Koyun'dan teknelerle buraya getiriyorlar. Şu uçta Pisa koyu, çok meşhur olan. Burası da çok ince kum. Abi iyi günler. Tekne kiralık mı satılık mı? Tekne kendimizin, yeni aldık. İkinci sefer suya indiriyoruz Murat Türk. Teşekkür ederim. Ama karşıdan kiralık tekneler var. Buraya getiriyorlar günebirlik. İstediğiniz zaman gelip geri alıyorlar sizi. Telefon ediyorsunuz. Biz de böyle suya ineceğiz şimdi birazdan. Sizlere de burayı göstereyim istedim. Yani Türkiye'nin Maldivleri diyorlar buralara. Artık o kadar var mı yok mu? Geleceğiz inşallah demiş. Limanı 30 kilometre senden uzaktayız inşallah. Ben Mehmet'ten telefon numaranı alacağım. Seni ararım. Allah nasip kısmet ederse. Buralar böyle. Ufak bir akşam gezintisi oldu. Hem de test bizim için. Buraya gelenler için tekne turları da var. Sabah çıkıp akşam geliyorlar. Bütün koyları geziyorlar. Esas tavsiyem odur. Yemekli. 250 liradan falan başlıyor fiyatlar. Gelirseniz onu tavsiye ederim buradan. En güzeli o. Sabah çıkıyorlar, akşam geri dönüyorlar. Yemeği her şey içinde bütün koyları da geziyorlar. Ya da böyle gördüğünüz gibi karşıdan Bademli'den özel olarak tekneyle Garip Adası'na gelebilirsiniz.
Yarın oradayım inşallah. İnşallah bekleriz. Suyun güzelliği demiş Gülizar Hanım. Evet, çok güzel. Hanım evde. Zeynep Monkuş Muğla'dan selamlar demiş. Hemen şu tarafa doğru şöyle Muğla'ya doğru da bakalım. Burası da Denizköy tarafı, Muğla tarafına doğru istikamet. Muğla'ya da selam olsun. Gördüğünüz gibi akşam sefası. Şimdi bunlar Denizköy'e gidiyorlar. Eyvah, dur ben bir tutunayım, şimdi dalga geliyor. Bugün böyle kısa bir canlı yayın yapalım dedik. Çok kısa olacak. Onun için buraya gelmek isteyenler için ufak da bir video olmuş olur. O maşallah ne güzel sallanıyoruz. Beşik gibi olduk. Çok kısa bir canlı yayın oluyor. O yüzden kusura bakmayın. 5-6 dakikalık hemen yayını bitiririz. Biz de yüzeriz. Biraz da buralarda gezeriz. Evet, Muğla'nın da çok güzel. O taraflara da geldik. Çok güzel koylar var. İşte değerini bilmek lazım. O yüzden doğamıza sahip çıkmamız lazım. Mühim olan o. Gördüğünüz gibi şu teknenin hizasında orası Pisa koyu. Karavancılar bu sene çok var. Bakayım bir yakınlaştırayım. Gerçi biraz bozulabilir görüntü. Ama karavancılar görünür. Evet, Bademli de karşısı. Kalem Adası ucunda, buranın tam arka tarafına kalıyor. Otel var. Ama biraz tuzlu tabii ki. Şurada gördüğünüzde kilise kalıntısı var denizin ortasında. Evet, bu güzelliklerle böyle sizlerle veda edelim. Bir dahaki canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle Dikili'nin, Türkiye'nin Maldivlerinden kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Türkiye'de tatilde olanlara da iyi tatiller dileriz.